Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin bir araya gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eşleri bir araya getirir ve 20-25 günlük süreçte bütün problemi, sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aşık etme işlemi. Size karşı ilgisi olan bir kişiyi aşık etmek için, yani ilişkinin devamını getirebilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra aşık etmek istediğiniz kişinin bulunduğu yere, yakında bir yere bu kağıdı bırakın. 20-25 günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve bu işlemden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde görüşebiliriz. Allah'a emanet olun.